Elbert Utkusu'nun düzenlemesini üstlendiği Hypers Müzik tarafından yayınlanan Kör Sevdam ve Zeynep Bastık yorumu Kral Pop Radyo Top yirmi listemizde haftanın on üç numarasıydı ve haftanın on iki numarasıyla geri sayıma devam ediyoruz. Bu hafta listemizde on iki numarada yeni bir giriş var. Son dönemin çok başarılı isimleri Semi Cenk ve Sefo, Sabrettim şarkılarıyla Kral Pop Radyo Top yirmi listemize on iki numaradan giriş yapıyor. Söz, müzik Semi Cenk ve Sefo'ya ait, düzenlemede Berk Arda Büken'e.
Sabrettim bu gece kendimi mahvettim. Bir beni koy yerine yar ettin. Geceyi gündüze yar ettim. Seni haram ettim. Sabrettim bu gece kendimi mahvettim. Bir beni koy yerine yar ettin. Geceyi gündüze yar ettim. Seni haram ettim.
Gel gör nene bakalım ya, adın olayım ve senle cirit atalım mı? Bütün kötü anıları silip atalım ya, bir sigara yakalım ve dizi bakalım mı? Seni hayal ettim hep yanımda, her şeyi mahvettim bir lafınla. Buna devam etme, yapma dur ama konu kapanır ikimizin arasında. Uuu, her şeyin farkındayım, göremezsin arkandayım. Yol bitti karanlıktayım, kaybettim hep rahat uyumayın.
Sabrettim bu gece kendimi mahvettim. Bir beni koy yerine yar ettim. Geceyi gündüze yar ettim. Seni haram ettim. Sabrettim bu gece kendimi mahvettim. Bir beni koy yerine yar ettim. Geceyi gündüze yar ettim. Seni haram ettim.
Bu şarkı Kral Pop Radyo Top yirmide on iki numara.
İnan umrumda değil hiçbir şey, kalbimi kıramaz artık. Bıraktım geçmişi geldim, yarını düşleyip kenara attım. Yazdım kaygımı sahile, anladım gidemem daha derine. Özlemine, sözlerinde kendimi kaybetsem gözlerinde. Bulamam yolumu dokunmadan tenine. Sakla beni kalbine, en dibine, ellerinle hapset beni tenine.
Boşuna onca rüya, uyanıp eve gideyim. Arama beni ya bir daha, bırakın sabredeyim.
Sabrettim bu gece kendimi mahvettim. Bir beni koy yerine yar ettin. Geceyi gündüze yar ettim. Seni haram ettim. Sabrettim bu gece kendimi mahvettim. Bir beni koy yerine yar ettin. Geceyi gündüze yar ettim. Seni haram ettim.
Bu hafta listemize on iki numaradan yeni giriş yapan Sabrettim şarkılarıyla Semicenk ve Sefo'yu dinledik. Haftanın on bir numarası ise yirmi yedinci haftasında listemizde geçtiğimiz haftaki yerini koruyan Rain Man oldu. Çatma Yarim şarkısıyla Rain Man'i bu haftada on bir numarada dinliyoruz. Sözü ve müziği Poizi'ye ait Kral Pop Radyo Top yirmi listesinde Yapar Mısın şarkısıyla Poizi ve Murat Boz beş numarada yer aldılar. Haftanın dört numarasıyla geri sayımımız devam ediyor. Kral Pop Radyo Top yirmi listemizde dört numarada Norm Ender ve Ebru Gündeş var. Bir Çift Göz şarkısının sözü ve müziği Norm Ender'e ait, düzenlemesini ise Mert Kemancı yaptı. Bir Çift Göz, Norm Ender, Ebru Gündeş, Kral Pop Radyo Top yirmi listemizin dört numarası.
Tutuklu kalmışım nakışa benzeyen mühürlü gözlerinde, enişli şarkılarla bir rüyaya dalmışım. Nafile avunamam ki hiçbir sazın bam teliyle, unutamam ki her nefes bu kalbe adını yazmışım. Gittiğinde korkular hafızamda yer etmiş ve yokluğunda her bir duygu kursağımda birikmiş. Akreple yelkovanı hayalinle yürüttüm, ben içimdeki seni özleminle daha da büyüttüm. Dalınca maziye bir sen kalırsın özümde, güzel yüzün ve hoş seda.
Geçmişe dair
Bakınca hep yarım bu son değil bu ayrılık, yakışmamış bu boş veda.
her güne kâir
Ve şimdi dört duvar adınla sarhoşum ve her satırda çağlayan bu kalp.
bir deli şair.
Gel etme sevdiğim bu hasret bize tuzak, dudaklarından ayrı her mesafe bana uzak.
Bir gelsen, bir görsen sersefil halimi, her yerde hüzün var, hayalin yetmiyor. Bu başka, bu aşka hiçbir söz yetmiyor. Bu dünyayı verseler bir çift göz yetmiyor. Bir gelsen
Umuda yolculuk bu gözlerinde beklemek ve depresif düşünceler sol yanımdan akın eder. Kimselerde huzur yok sanki başka memleket, sokaklarında caddelerde sürekli bir kara haber. Dostlarım da sarmıyor dillerinde çelişki, onların da aşk dediği tek gecelik ilişki. Neslimiz mi tükenmiş bak hiçbir çare bulamadım ve kalmamış bir insanoğlu, ben bu devre uyamadım. Dalınca maziye bir sen kalırsın özümde, güzel yüzün ve hoş seda.
geçmişe dair
Bakınca hep yarım bu son değil bu ayrılık, yakışmamış bu boş veda.
her güne kâir
Ve şimdi dört duvar adınla sarhoşum ve her satırda çağlayan bu kalp.
bir deli şair.
Gel etme sevdiğim bu hasret bize tuzak, dudaklarından ayrı her mesafe bana uzak.
Bir gelsen, bir görsen sersefil halimi, her yerde hüzün var, hayalin yetmiyor. Bu başka, bu aşka hiçbir söz yetmiyor. Bu dünyayı verseler bir çift göz yetmiyor. Bir gelsen.
Bir gelsen bir görsen sersefil halimi, her yerde yüzün
Norm Müzik Medya tarafından yayınlandı Bir Çift Göz şarkısı Norm Ender ve Ebru Gündeş'i Kral Pop Radyo Top yirmi listemizde dört numarada dinledik. Listemizde geri sayıma devam ediyoruz. Bu hafta üç numarada Blok üç var Git şarkısıyla. Ayrıca Kral Pop Radyo Top yirmi listesinde sekiz numarada Ne Yapıyorsun Mesela şarkısıyla dinlemiştik Blok üçü. Bu kez Git ve Blok üç bir basamak gerileyerek Kral Pop Radyo Top yirmi listemizde üç numaranın sahibi oluyor.